Evet arkadaşlar, bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Euro Truck Simulator ikideyiz. E T S ikide yani. Ama bugün otobüs sürmüyoruz. Geçen gün yıkama modu, yeni bir tamirhane modu paylaşmıştım sizinle. Bu sefer de yolcu modu paylaşıyorum. bir kırk altı için. Türkiye'de geçerli değil arkadaşlar. D L C'si olmayan, D L C'si eksik olan arkadaşlar da videoyu atlamadan izlesinler. Onlar için de var. Ee, oyunun tüm yerlerine, yani tüm bölgelerine şu şekilde otogar kuruyor. Pardon, şu şekilde otogar kuruyor. Şöyle göstereyim. Mesela Bremen'de de var. Gördüğünüz gibi. Yani her yerde var. Her yere kuruyor bunu bu. Burada da var. Osnabrück geçiyor ne? Her neyse işte. Burada da var. Dortmund'da da var. Yani her yerde var bu. Ben videonun açıklama kısmına, yorumlara sabitleyeceğim bunu. Açıklama kısmına değil, yorumlara sabitleyeceğim. Çünkü ilk gösterim olacak. Videoyu atlamadan izleyin. Atlayanlar zaten yarısından sonra geriye gelip aa abi bu olmadı der. Ben size söyleyeyim. Kafa karıştırmasın. Şimdi ilk önce videodaki verdiğim açıklama. Şöyle ben bir Alt F dört çekeyim. Açıklama kısmı, yorumlarda verdiğim linke giriyorsunuz. İndiriyorsunuz. Şu elimde tutup gezdirdiğim bu zımbırtı zip dosyası olarak size geliyor. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Şu iki taneyi, şu sonu S C S olan Passengers Europa, e, Passengers Transport Base, bu ikisini mod klasörünün içine atıyorsunuz. Daha sonra addons şeyine geliyorsunuz. Passengers Iberia'yı da atıyorsunuz. D L C'si olmayan arkadaşlar, D L C eksik olan arkadaşlar No D L C bir kırk beş S C S'yi atıyorlar. D L C'si tam olan arkadaşlar onu atmıyor. Europa No D L C'yi atmıyorlar. Bakın tekrar ediyorum. D L C'si eksik olan ya da D L C'si olmayan arkadaşlar ee, No D L C bir kırk beşi atıyorlar. bir kırk beş modu ama bir kırk altıda da çalışıyor. Şimdi göstereceğim zaten onu da. D L C'niz tam ise bunu atmıyorsunuz. Burası buraya kadar geldik. E T S'ye.
Şimdi videoyu neden sonuna kadar izleyin, atlamayın dediğimi size göstereceğim. Şimdi oyuncu U S B M P Y K S daha bir kırk altı güncellenmediği için e, benim gibi otobüs severlerde böyle bir durum var. Şey olmayacak. <clears throat> Hani ne yapacağız, otobüste boş boş mu gezeceğiz diyecekler. Buna kısa bir çözüm. Türkiye haritası yok zaten. İstanbul'a kadar yapılı. D L C'lerin içinde Euro Truck Simulator'da. Sür dedik. Açılmasını bekliyoruz. Şunu bir kapatalım. Şimdi arkadaşlar ben şeydeyim. Hamburg'dayım. Hamburg'daki garajıma şöyle bir gidiyorum. Şimdi onları attık ya oraya. Uçarak geldik. Videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlar gitti zaten şeye. Şimdi Hamburg'daki garaja neden geldik? Onu da söyleyeyim. Şimdi Dorse alımına geldik. Bakın burada şey çıktı. D L C'nin e, dorseleri geldi. Intercity M'i alıyorsunuz. Ben almıştım, bir daha alayım. Satın al dedim. Hamburg. Tamam. Aldık. Ben denemek için girip almıştım zaten bunu. Daha sonra Dorse yöneticisine geliyorsunuz. Dorseye yani bağlıyorsunuz bunu. Gidip üstüne sürmüyorsunuz. Öyle geri geri takmak falan yok. Dorseye bağlıyorsunuz. Zaten o direkt bağlıyor. Sür dedim. Sıfır kamerasıyla tekrar gidiyorum şimdi. Arkadaşlar yani bu işinize yararsa bu şekilde devam etmesini ben de istiyorum. Kanalıma bir abone olarak like atmanızı da öneririm ve çok sevinirim. Beni çok mutlu eder. Çalıştırdık. Otobüs de e, oyuncu Bisin otobüsü. Şu anda sadece çalışan otobüs bu. Geldik gene tırla şey alıyormuş gibi. Enter dedik. Serbest çalış değil, yük piyasasına geliyoruz. Yolcular çıktı. Hamburg'dan Hannover'a mesela. İşi al dedik. Şöyle iki kamerasına geçelim.
Enter dedik. Demedik. Motoru durdurmamızı istiyor. Enter dedik. Yolcuları yüklüyor. Şimdi ben size burada çok önemli bir detay daha vereceğim. Videoyu neden atlamadan izleyin, bunları izleyin dediğimi. Yolcular bindi. Şöyle de göstereyim. Navigasyondan da işaretledi Hannover'a. Şimdi önemli detaydan birisi bu. Çıkış. Giriş ekranına geriye geldik. Evet dedik. Mod yöneticisi. Şimdi arkadaşlar bu benim jant lastik paketim. Bunu zaten ellemiyoruz. En altta e, Passengers Iberia. En altta. Onun üzerinde Passengers Europa. En üstte de Passengers Base olacak. Iberia en altta, Europa ortada, en üstte Base olacak. Bunun üzerine de otobüsünüzü işte e, şeyi koyabilirsiniz. Benim arada bir de grafik modum var. E, grafik modunu pek kullanmayı sevmiyorum. Grafik modunda şu var. Şunu da söyleyeyim ben size. E, grafik modunu e, linkini de bırakırım açıklama kısmına ya da şeye e, yorum kısmının ikisini de bırakırım. E, ama grafik modu F P S düşürüyor yani bunu size söyleyeyim ben. En az bir yirmi F P S'inizi on beş F P S'inizi yiyor. Travego Special Edition on yedi S H D oyuncu biz aracı. Onu da ben linkine bırakırım. Yorumlara sabitlerim. Ee, video bu kadar arkadaşlar. Yani hani yapamadığınız bir şey olursa Discord kanalımıza beklerim. Discord'da ya da yorumlarda belirtirseniz yardımcı olmaya çalışırım. Ee, bu şekilde sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Tekrar tekrar söylüyorum, izlenmelerimiz yüksek ama abone olan sayımız az. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.